Bir türlü uyuyamayacağım. Gene yatacağım, uyuyamayacağım. Uyuyamayınca yarın yine mahvolacağım. Eyvah, gene uyuyamayınca yarın çok zor kalkacağım.
Uyku problemi nedir? Hangi grup kişiler uyku problemim var diye hekime müracaat etmeli? Ne oluyor o sürecin içerisinde?
Uyku bozukluğu başka bir şey, uyku hastalığı başka bir şey. Herkesin uykusu kendi parmak izi gibi kendine özeldir. Çocuk yaş grubunda uykusuzluk da görüyoruz. Bu da iki sebepli olabiliyor. Bir, ebeveynin limit koyamaması. İkinci durumda çocuğun uyumak için bir nesneye ya da objeye ihtiyaç duyması.
Yani ne oluyordu huzursuz bacak sendromu yaşıyoruz?
Uykusuzluklarda özellikle bir şeyle tetiklenir uykusuzluk ve yerleşebilir. Melatonin bir hormon. Ana görevi uykunun başlamasını sağlamak. Başlamasını sağlamak, sürdürmesini değil. Bebeğin beyninin geceyi ve gündüzü ayırt etmesi altıncı ay itibariyle başlıyor.